Bayağı o konularda maskedir, sosyal mesafedir, işte hepsini dikkate alıyoruz yani.
Evet, evet. Hatta biliyorsunuz inşallah bir klip de çekeceğiz. Bugün ön görüşmesini yaptık onların. İnşallah.
Sağlık müdürümüz de burada.
Evet, evet. İnşallah onu da e, ulusala duyuracağız sizin sayenizde.
Şey mi, ilçe sağlık, e, ilçe ıslah kurulu üyeleriyle bir kısa video çek.
Evet. Bir, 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 e, tabii bir de bu taşılanı Gökhan Bey var başkan, onu alacağız. E, birkaç tane esnaf alacağız. Hep beraber bir yandan da gideceğiz. İki dakikalık bir şey düşünüyor.
İyi olur.
İnşallah güzel bir e, ulusala e, reklam olacak inşallah.
Vallahi işte faydalı olsun yeter ki ulusaldan ziyade bizi ilçemizde de şey yapılsın, etkisi olsun.
Kaymakamım ses getireceğiz. Biz önemli olan o.
Tabii.
Şu ana kadar Türk Tabii Türkiye'de şu ana kadar öyle bir çalışma, Türkiye'de öyle bir çalışma olmadı.
Ne kadar çok basında yer alırsa bu konular o kadar çok millet tedbir alır yani.
İnşallah Turgutlu'da ilk olacak. Vali Bey'i de en sonuna katacağız, bilginiz olsun şimdiden.
İyi olur, bir şey netleşsin bir görüşelim işte sonra.
Tamam, evet. Şu an görüştük bugün. Bir saatlik toplantı yaptık.
Şey, halk eğitim.
Evet. E, Hayrettin Bey'le bir saatlik bir toplantı yaptık.
Evet.
Yani inşallah güzel bir şey çıkaracağız.
İnşallah kolay gelsin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Kaymakam hoş geldin, çok geldin. Bayan ta
Siz bunu burayı mı çalıştınız?
Selçuk hep var onlar. Selçuk, Selçuk İkizce var ya.